Sezgin Baran Korkmaz olayı Türkiye'de kurulan rant düzeninin geldiği boyutu bütün açıklığıyla gözler önüne serdi. A B D'deki irtibatlar sayesinde elde edilen kara parayla Türkiye'de yaratılan servet, siyasetle ticaretin iç içe geçtiği bir kirli ilişkiler ağının kurulmasını sağlamış. Kah rüşvetle, kah tehditle, kah şantajla iş yürüten çete, önüne çıkan herkesi satın alarak büyüdükçe büyümüş. Etik değerlerin çürümesi, paranın ve gücün yegane ortak hedef haline gelmesiyle baş döndüren bir servet yaratılmış. O servet sayesinde o serveti denetlemekle görevli yargı mensuplarından gazetecilere, polis şeflerinden savcılara kadar herkes satın alınmış. Şimdi bu süreçte herkesin birbiri aleyhine delil biriktirdiği, böylece kendince bir dokunulmazlık zırhına büründüğü anlaşılıyor. O zırhın delindiği küçücük bir yerden de içerideki pisliğin kokusu geliyor. İddianamelerden, televizyon tartışmalarından, telefon kayıtlarından buzdağının ancak ucunu görüyoruz. Ve balçığın devletin en tepesinden aşağı doğru nasıl herkese bulaşarak ve herkesi kirleterek yayıldığına tanıklık ediyoruz. Bu bataklığa bulaşmamış, tersine bu bataklıkta yoksullaşmış milyonlarca insan sergilenen rezaleti tik, tiksintiyle, öfkeyle ve maalesef biraz da umutsuzlukla izliyor. Ne yapılırsa yapılsın artık herkesin bir fiyatının olduğu bu bataklığın temizlenemeyeceğine inanan çok. Hala safça temiz bir savcı arayan muhalefetin çaresizliği ve temiz savcıların tükenmişliği bu inancı perçinliyor, ümidi hepten gömüyor. Oysa bataklığın nedeni olan ilişkiler ağının ve para kaynaklarının kurutulmasıyla çamurun ortadan kaldırılması mümkün. Etkili bir denetim sistemiyle rant düzeninin engellenmesi ve yerine kamu yararına işleyen bir yeni sistem kurulması şart. Muhalefetin zihnimizin kıyılarına vuran bu siyasi müsilajın nasıl temizleneceğine dair kapsamlı bir planla ortaya çıkmasının tam vakti şimdi. Olup biteni bizim gibi hayretle izleyip şiddetle kınayacaklarına halka temizlenir bu pislik güveni verecek bir yol haritası oluşturmak ve tartışmaya açmak bu kadar mı zor?